Merhaba arkadaşlar. Sizlerle ne yapıyoruz abi?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz ve marketteyiz. Şimdi cips seçeceğiz. İlk önce ben.
Ada diyor ki yok o çok yağlı ya. He, yağlı değil de tadı kötü.
Ama ben seçeceğim çünkü ketçap seçeceğim ya. Sen bana karışma.
Ada karışmıyor diyor bana. Tamam, bir tane seç.
Seçeceğim. Zıpladığımı al. Arkadaşlar siz seçin. Yoksa ben zıplayarak gözüm kapatıyorum bak.
Ada bak bu da var.
Gözümü kapatacağım abi. Sen göster arkadaşlarıma gözümü.
Gösteriyorum.
Şimdi seçeceğim.
Onu mu alacaksın? Son mu kararın? Son mu kararın? Son mu kararın? Son mu kararın?
Hayır.
Son mu kararın?
Son kararım değil.
Son mu kararın?
Evet.
Ama o çok yağlı ya. Bu marka çok yağlı.
Ama çok güzel. O zaman peynirlisini mi alalım?
Ama çok yağlı. Bunu al o zaman bak.
Hayır.
Bu da aynıymış.
Abi senin hiç. Ben Hayır, ben seçtim.
Bunu al Ada. Bak şunu.
Gözüm kapalı seçeceğim.
Hadi.
Bir şey deme. Arkadaşlar o zaman
Ada seçiyor gözü kapalı. Seç Ada. Seç seç seç.
Ya, oraya yetişemiyorum.
Ama o yukarıda almak yok. O zaman şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz arkadaşlar.
Ben seçmedim ki. Buradaki abi.
O çok yağlı, bırak. En sonunda da istediğini seçti.